Aspiratörün çok fazla da aman aman parlayacağını zannetmiyorum.
Emine iddialı bir yarışmacıydı ama maalesef yağlar konusunda performansı düşüktü.
Evet, temizliğin üstadı Kadir Ezildi. Şimdi muhteşem parmakları ve telleriyle gördüğünüz gibi ocağın yerine giriyor. Ocağımı bir güzel parlattım. İçini dışını daha girmedik yerine koymadım. Şimdi yerine giriyorum. Fırın 1980'den kalma ama arkası 1900'ler. Bildiğin bütün yağ kir yapışmış. Önden yağ sökücümüzü tabii ki sıktık. Şimdi sıcak suyumuzla önce telimizi ıslatıyoruz. Kuru teli asla kreme vurmuyoruz. Şimdi bismillah dedik, kremi bandırdık. Haydi bakalım vur oynasın tellere, teller gelsin dillere. Bak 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 bak. Bak parmaklarımı görüyorsunuz. Elimin girmediği, gözümün görmediği yerlere parmaklarım giriyor arkadaşlar. Oo, terli. Emineciğim de bu arada hızlı hızlı alt dolapları hallediyor. Süre de bir yandan daralıyor tabii ki.
Mutfak fayansları çok kirliydi. Fayans, duvar ve benim için çok önemli. Muhakkak ki silmesini bekliyorum.
Evet, bilmem bu kaçıncı tellediğim mutfak fayansıdır. Kaçıncı yağdır. Ama hala ilk günkü enerjiyle terliyorum. Yani arada kızartma yaptıktan sonra çekip silseniz aslında böyle olmayacak. Ama maalesef ki işte yapmıyorlar. Ya da benim gibi temizlemekten üşeniyorsanız, temizlemeyi sevmiyorsanız balkonda kızartın lütfen. Ya şu manzaranın bir kere tadını alsanız daha asla yağlı bırakmazsınız da işte. Biraz da işimize gelmiyor diyorum. Neyse siz ellemeyin, en iyisi çağırın beni. Gelin bir güzel sizin de fayansınızı, yerinizi, yurdunuzu temizleyelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Temizlik benim işime başvuruyorsunuz. Geliyoruz, sizin de yağınızı kökünden kazıyoruz.
Çamaşır makinesinin arkası o kadar kirli değildi. Yani inşallah oraya elini kirli değildir diye değmemezlik yapmasın.
Ocak çok yağlıydı. Ocağı aynı benim gibi yağ sökücü ile arındırıp sonra kremleyip telle ovmasını bekliyorum. Eğer ki ocağı temizlerse puanımı ona göre vereceğim.
Ocak siyah renkteydi. Kirini tam net anlayamadım hani neresine kadar yağlı, kirli diye. Ama muhakkak ki temizleyecektir.
Kadir gördün mü hayatında böyle ya?
Ay, hele dedi adama, hele bana dedi bir de.
<laughs>
Emineciğim keşke önce örümcek ağlarını alsaydık bir ha.
Evet.
Vallahi bak seni topa tutacaklar.
Ben üstlerinkini aldım ama bezimle. Bu taraflar var.
Ben hemen hızlıca şu kombiyi temizliyorum Emine. Hızlıca şöyle kombinin borusunu siliyorum. Bakın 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 bakın. Ya yemin ediyorum 26 yaşıma girdim. Yağ profesörü oldum. Vallahi billahi ya. Bu elim yağ sökücüye yapışacak. Korkuyorum son nefeste yağ sökücü yağ sökücü diye öleceğim. Resmen kombi gold olmuş. Bakın altın sarısı. Aslında bu rengi çok severim ama şu an çıkması gerekiyor.
Mutfaktaki kombi çok yağlıydı, kirliydi. Onu da muhakkak ki temizlemesini bekliyorum. Çıkmayacak bir lekesi yoktu.
Güzelce bu kombi borumu alıyorum. Bakın yağ sökücüyü sıktım. Küçük bir fıs darbesi. Küçük bir fıs. Sonra kirler tıs. Evet. Terle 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 terle. Şöyle bakın görünmeyen yerlere elimi sokuyorum. Biraz hızlı olmamız gerekiyor. Süre ilerliyor. Tereke de fincan ben koydum, içine de mercan ben koydum. Kaynanamın adını kuyruklu sıçan koydum. Embele de eze kurban embeyle, şimdiki kızlar hep beyle. Embele de bibi kurban embeyle, şimdiki herkes hep beyle. Oh, bak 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 bak. Hemen siliyoruz, siliyoruz. Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy. Dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Gördüğünüz gibi yağı her yerde, tahammülüm yok hiçbir yerde yağ. Parmaklarımla hemen şöyle kazıyorum. Oh terledim. Evet kombimi de halledip aşağı iniyorum. Bakalım temizliğimiz mutfakta ne kadar sürecek? Hep birlikte göreceğiz. Haftanın 3. günü 10.000 liraya sadece son 2 gün. Sakın bugünü kaçırmayın. Herkes ekran başına diyorum. Haydi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.